Evet, slime malzemelerim, kırtasiye malzemelerim hepsi burada ve benim arkadaşlarım. Oh, doing.
Aa.
Evet arkadaşlarım, acilen dönmem gerekti.
Nasıl yapılıyor bu?
Çıralı'dayım.
Ha, çekilin yoldan.
Şimdi arkadaşlar, siz hikayeyi bilmiyorsunuz.
Balonlar geçiyor.
Ben bunu ta Kaş'tan aldım. Benim kaldığım otelin karşısında harika bir kırtasiye vardı bu seçim.
E.
Oraya girdim. İşte arkadaşlarımız izlediler başından beri.
E. E.
Şimdi videoyu sizinle birlikte devam ediyoruz maalesef. Arkadaşlarımız eminim buna çok da sevinmemişlerdir. Ama ben tabii ki yine slime kraliçesi olarak Ceylin'e kamerayı devrediyorum.
Hadi edelim ya.
Ve Buse ile oturuyorum.
Aa.
Oh, çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar. Amerikanlar, eskidi bunlar, Türk iş kovboylar.
Arkadaşlar komşularımız diyor ki bu deliler kim?
Özür dilerim, özür dilerim.
<laughs> Bu deliler kim diyor.
Komşularımız var. Gerçekten şu an çok utandım. Evet, bak neler almışım bak.
Oh, Instagram topları. Çok güzel arkadaşlar. Devam devam devam.
Dobişkooyuncak.com'da bu slime malzemelerin en güzelini bulabilirsiniz. Evet, onu pişireceğiz birazdan. Bu seçim.
Balon balon balon. Oh, new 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 new.
Aa, yok artık.
Ah, slime. Ay, o ne anne?
Bilmiyorum bu nereden çıktı. Gerçekten bilmiyorum. Bu ne? Kimin nesi?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Buse'cim o kadar pahalıydı ki bunlar.
Slime. Ah.
Yani dobişkooyuncak.com'da bunların en güzeli. Aa, ne bu ne?
Evet.
Balon.
Balon. Girmiş araya.
Tam o zaman bu balonu slime'dan kurtarmam lazım.
Şimdi o silly jel almış. Minyatür silly jel almış annem. Bir silly jel daha. Bu slime PVA. Neon yeşil. Neon mavi. Neon pembe. 3 renkte slime jelimiz. 2 tane de silly jelimiz var. Bunlarla güzel bir slime yapılır anneciğim.
Hadi o zaman başlıyoruz.
Ben pembe. Pembe benimdir.
Gözümüz kapalı yalnız. Gözümüz kapalı seçeceğiz.
Hayır.
Hayır, hayır. Gözü kapalı seçeceğiz.
<gasps> Bu ne?
Ve yaptığımızı da evet oyun oynayacağız.
Şaka yapıyorsun. Çocukluğum geldi gözümün önüne.
Kesin.
Rafadan tayfalı.
Şimdi balon şişireceğiz. Baloncuk üfleyeceğiz. Harika.
Yapabilir miyim? Yapabilir miyim? Yapabilir miyim?
Hadi yap. Hadi yap çocuğum benim.
Arkadaşlar.
Ben de o sırada balonumu slime'dan kurtarmak için şişireyim.
Ah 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 ah.
Ah çok mutluyum şu an anneciğim. Çok teşekkür ederim.
Ama çok eğlenceli.
Ama ne yapıyorsun? Anne ne yapıyorsun?
Çok güzelmiş. Poyraz görmesin, bize asla vermez.
Ah, Allah bismillahirrahmanirrahim.
Allah.
Ben slime yapmaya başlayabilir miyim?
Şimdi slime yapıp yaptığımız slime'ları balonun içine dolduracağız. Hadi bakalım başlayalım.
Kapattım balonu.
Başka var, başka var. Hadi.
Ben pembe yapacaktım. Pembe şişirdim ama o zaman yeşil yapmak zorundayım şimdi. Yeşil alıyorum. Neyle yapalım?
Ve bizim kendi simlerimizle beraber madem onlar Kaş'tan Çıralı'ya kadar geldilerse diğer malzemelerle böyle kaynaşabilirler.
Masada yapabilir miyim?
Masada yapalım. Gözü kapalı dedik ya Buse'cim, hangi renk gelirse.
Ama gözüm açık yapmak istiyorum anne ya. Gözüm açık, gözüm açık, gözüm açık, gözüm açık.
Şimdi ben Kaş'ta bir arkadaşımla tanıştım. Kapat gözünü. Hadi seç malzemelerini. Sıllayacağım işte bilmem ne bilmem ne.
Kaç dakika arkadaşım neden şu anda söyledin anneciğim?
Dedi ki çok yapmacık Buse dedi.
Ben mi?
Evet, Buse çok yapmacık dedi. Seç bakalım.
O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
Hı.
Ben gidiyorum. Gidiyorum. Gidiyorum.
Gerçekten böyle söyledi.
Gidiyorum.
Lütfen artık biz gerçekten Buse'cim artık senin bu tavırından.
Evet arkadaşlar.
Aa, yeni köpeğimiz.
Hayır.
Ay yeni köpeğimiz.
Remo git.
Poyraz.
Evet.
Adı ne?
Lemo.
Ya bir tanesinden korkarken Buse nasıl olacak?
Hayır, hayır. Arkadaşlar ben yapmacık biriyim arkadaşlar.
Harmony korktu yalnız.
Ben Leo'dan böyle korunuyorum arkadaşlar.
Aha, ikisi de kayboldu.
Bir dakika.
Aa.
Bismillahirrahmanirrahim. Harmony.
<laughs> Çok tatlılar.
Lemo.
Arkadaşlar kaldım mı baş başa?
Gelin gelin bir şey söyleyeceğim, gelin. Arkadaşlar gerçekten de beni birkaç arkadaşımız değil çoğu kişi yapmacık buluyormuş ve beni sevmiyormuş artık. Bu kanalda olmamı istemiyorlarmış. O yüzden ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ben bu kanaldan gidiyorum. Madem yapmacığım yapmacıksam bu kanaldan giderim arkadaşlar. Yapmacıksam yalan çekmem arkadaşlar.
Buse'cim gerçekten şu anda o kapı amacına uygun.
Yapmacık.
O kapı neden var bu tel? Sinekler için değil mi?
Hı.
Resmen bir sinek gibi. Sana böyle sinek vurucusuyla <laughs> vurmak istiyorum. Tamam. Kaldık mı baş başa?
Arkadaşlar madem yapmacığım yapmacıksam artık bu videolarda bulunmayacağım. Yapmacıksam artık hiçbir yerde bulunmayacağım. Artık yapmacıksam beni bir göremeyeceksiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Evet. Yaşasın. Challenge diye başladık. Şimdi istediğim renklerden slime'ı kendi başıma yapacağım. Pembe slime. Yeşil. Bu olsaydı buna sarı derdi kesin.
Bu sarı anne, yeşil değil.
Derdi. Ay şu anda bir sinek sesi. Gerçekten sinek gibi bir ses geldi. Bu da mavi.
Bu da mavi değil anne. Bu saks mavisi. Gerçek mavi değil.
Hemen üzerine sıvı jelimi ekliyorum. Yeşile bulaşmadan karıştırıyorum.
Sanki olmuyor gibi anne. Beni duyuyor musun?
Evet.
Ben hala içeriden sana sesleniyorum.
Evet, çünkü bu bir Gül Abla slime seti değil. O yüzden denemek için aldım arkadaşlarım. Sizler en güzel slime'ları yapabilmek için Gül Abla slime setlerinden edinin. Gül Abla slime setleri dobişkooyuncak.com'da ve açıklamalar bölümündeki linkte. Şimdi ben bunu elimle de almak zorundayım Buse'cim. Bilirsiniz ki fake olan slime videoları asla bitmek tükenmek bilmez.
Gül abla acaba...
Hazır olun arkadaşlar. Bir saat boyunca beraberiz. Bu slime olmadı. Tamir edeceğiz. İçerisine birazcık tıraş köpüğü ekleyeceğiz falan.
Gül abla şu an sana bir saat boyunca nasıl dayanacağımızı düşünüyoruz.
Beni izleyerek, benimle sohbet ederek. Hadi bakalım bütün düşüncelerinizi, isteklerinizi yorumlara yazın arkadaşlarım. Aa, evet haklısın. O slime tarifini yapacağım. Bana slime tarifi yazmıştı arkadaşım.
Gül abla şu an birkaç tane isteğimiz var. Mesela Buse ablanın geri gelmesi gibi.
Aa, olabilir. Gelsin. Buse.
Neden sessiz bağırıyorsun anneciğim?
Çünkü etrafta çok fazla arkadaşlarımız var. Olmadı. Şimdi diğerine geçelim. Sanırım ben sıvı jeli fazla ekledim. O yüzden de olabilir. Ama böyle de bir şey istemiyoruz yani. Bu da değil yani. Buna bir slime diyoruz, evet.
Hayır.
Ama bunlarla maalesef böyle slime oluyor arkadaşlar. Yani bu malzemelerle bu kadar slime. Asla oynanmayan. Hoş geldiniz.
Bulduk.
Arkadaşlarımız geldi.
Merhaba Harmony.
Merhaba kızlar.
Merhaba Harmony. Harmony'yi sevin. Ne kadar tatlı değil mi?
Slime yapıyoruz arkadaşlar ama ben bu slime malzemelerini Kaş'tan aldım. Hani herkesin bildiği şöyle işte hani minik minik.
Ne onlar?
Bunlar tutkal, renkli tutkal.
Ha, tutkal.
İşte onu slimelaştıracak boraks yerine böyle borakslı hazır su. İkisini karıştırdığımda bakın fake oldu. Şimdi birazdan Gül abla slime setiyle yapacağız. Onu da denemiş olacağız. Renkler çok güzel evet ama böyle bakın bakın böyle fake.
Evet, bizim yaptıklarımız da böyle oluyor evde.
Şimdi ben bir ellerimi yıkayıp geleyim mi? Ya da yok çıkamayacağım. Şunu hiç ziyan etmeyelim. Şimdi en güzel slime'lar böyle bubu tutkallı oluyor. Beyaz tutkallı. Bir de bundan deneyelim. İstediğim kadar döküyorum.
Tıraş köpüğü.
Hani boraks suyun boraksını fazla koyuyorsunuz, suyunu az koyuyorsunuz falan hiç olmuyor.
Aha. Zaten bilmiyoruz ki kıvamımıza göre koyuyoruz biz onları.
Bu tam kıvamında. Bir tatlı kaşığı diyorlar, bir çay kaşığı diyorlar. Ben hiçbir zaman ayarlayamadığım için hep azar azar ekliyorum. Siz de eğer boraksınız varsa evde hani onu bitirmek için azar azar ekleyin. Şimdi ben sıvı jelden de yine böyle göz kararı ekliyorum. Hatta ben bu tutkalın içine birazcık da su verir misin Buse? Yani bu Gül Abla Slime setinin tutkalı ve malzemeleri.
Hı hı.
Çok minnacık çünkü tutkalı o kadar kıvamlı ki yurt dışında Elmer's diye bir marka var Amerika'da. Ben ilk slime yapmaya onunla başladım. Amerika'dan getirtmiştim onu. Aynı onun gibi Türkiye'de de yaptırdım. Bu Ceren Kırtasiye yapıyor bunu. Sağlıklı bir malzeme. Asla diğerleri gibi kokmuyor. Tabii burada bir karıştırma kabımız yok. Ve bizim slime setlerinde şunu gördük ki bir eksiğimiz karıştırma kabı ve karıştırma çubuğu. Şimdi gidince onu da tamamlayacağız. Tabii elle yapmak daha eğlenceli. Ama eliniz bulaşmasın diyorsanız evde kullanmadığınız bir kabı da kullanabilirsiniz. Bu arada gerçekten izleyicilerimiz var arkadaşlar. Tanışmak ister misiniz arkadaşlarımızla?
Merhaba.
Merhaba.
Hadi tanışalım. Biz de yeni tanışacağız. İsimleriniz neydi?
Hayat.
Hayat.
Berra.
Ay çok tatlı isimleriniz. Siz de çok güzelsiniz. Dün anne
Derya.
Ben de Tuğba.
memnun olduk.
<laughs>
Bizim komşularımız arkadaşlar. Şurada karşıda kalıyorlar. Ama biz bugün ayrılacağımız için belki İstanbul'da tekrar buluşuruz. İzmit'e de bekleriz sizi.
İnşallah.
Hepinizin önünde davet etmiş olalım.
Hayat da Berra zaten sizi tanıyormuş.
Aa,
Evet, hemen görür görmez söylediler.
Evet.
öyle mi? O zaman biz de.
Tabii Harmoni'yi de tanıyorlarmış. Sizi de tanıyorlar.
Evet, hepinizi tanıyorlar.
Poyraz'ı da tanıyorlar.
<laughs>
Gerçekten mi?
Hatta sizi gördüler herhalde. Bir kızı daha var Gül Hanım'ın falan dediler.
Aha, evet evet. Bakın arkadaşlar işte fark.
Evet.
Şimdi bu da tam olmadı ama biraz daha yoğurmak gerekiyor. Ve böyle.
Bence şimdiden çok güzel oldu anneciğim.
Oo, evet. Bizim yaptıklarımız da diğeri gibi oluyor.
Biraz daha sıvı jel ekleyeceğim. Şöyle değil mi? Asla oynanmıyor.
Pek onun gibi de değil de diğer şu yeşile benziyor.
Fail oluyor.
Çat çat kopuyor elinde böyle ya da pembe gibi.
Katı. İşte ben üçünü de farklı denedim. Hani buna az koydum, ona çok koydum, buna ne şekilde koyarsan koy fail oluyor. Şimdi bunu renklendirelim.
Bu tutkal gerçekten bu işin.
Bu tutkal muhteşem. Şimdi bunu renklendirebiliriz, simletebiliriz. İçeri ben şöyle Instagram topları diyorum. Şöyle kattığımız zaman böyle bununla oynamak da çok zevkli oluyor. Buyurun kızlar.
Ben o çöplük anne. 3 gün 3 tane farklı
O çöplük mü?
Evet.
Onu
slime'ı çöplük yaptık.
<laughs> Kötü oldu.
dışarıda bıraktık özellikle denemek için.
Evet evet.
Tabii kapağını kapalı tutmak gerekiyor saklarken.
Evet. İçi fena değil. Dışı üst yüzeyi kurumuş.
Hı hı. Kurudu.
Şimdi ne yapalım? Hadi gelin kızlar.
Seçin bakalım hadi ne koymak istiyorsunuz?
3 parçaya bölelim. Boya da koyabiliriz, sim de koyabiliriz. Hadi gelin seçin seçin.
O zaman bir challenge yapalım. En güzel slime'ını kim süsleyecek?
Ne istiyorsun? Ya da şey yapalım.
Hayat mı, Berra mı yoksa Gül abla mı?
Bir tane hadi bu sembolik olsun. Hani ne renk istersen onu katabilir. Boya, sim ve köpük var. Üçümüz birer tane seçeceğiz. Kapat gözünü. Bu 1 numara, 2 numara, 3 numara. Tamam. Bir numara söyle bize.
Bir mi, iki mi, üç mü?
3.
Vay canına, en güzel malzemeyi sen kaptın.
Oo, bu senin. 1 mi 2 mi?
1.
Simi de sen kaptın, ben de boyayacağım. Hadi bakalım. Senin şimdi haşhaşlı ekmek gibi olacak.
<laughs> Evet.
Ben beyaz tutkalı simi pek yakıştı. Al bakalım sen de bunu. Ben de şöyle güzelce kırmızı bir slime'ı yapayım.
Dök dök dök, daha fazla dök.
Bol bol olsun.
İşte böyle. Şimdi arkadaşlarımız oy kullanacaklar. Puan verecekler bize. Tamam mı? Yorumlarda okursunuz artık. Ya kırmızı dedim, pembe çıktı benimki. Seninki yine fena olmadı.
Bence çok güzel oldu. Ben seviyorum.
Güneşte parlayabilir. Ama sanırım en güzel de Instagram oldu. Ben çok seviyorum Instagram toplu slime'ı.
Seninki de bayağı güzel oldu anneciğim. Yoksa oylar Gül ablaya mı? Berra'ya mı? Hayat'a mı? Kime veriyorsunuz arkadaşlar? En güzel slime hangisi oldu? Hadi şöyle bir izleyelim.
Hadi bakalım. Hepimiz, bakın burada kaç kişiyiz? Hepimiz yorumları heyecanla okuyor olacağız. Bolca yorum yazın bize. Belki bir gün sizinle de yolumuz kesişir. Bir yerde karşılaşırız. Sizinle de slime yaparız. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşene kadar <laughs> sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Burada bir şeyler oluyor.
Evet.
<laughs>
Oradan başka malzeme de koy.
Evet, koy koy.
Kırmızı koy ona, kırmızı boya koy boya.
Şu an çöplük slime. Combo bir video oldu. Her şey var içinde. Tarif var, oynamak var, inceleme var ve şimdi de evet çok güzel oldu.
Güzel oldu.
Şimdi bununla devasa bir balon yapabiliriz.
Yani birlikten güç doğar diye boşuna dememişler. Biz hepsini birleştirdik ve güçlü bir slime elde ettik. Şimdi hep beraber tutalım ama yavaşça çekelim, olur mu?
Ve sallaya sallaya çekin.
Yavaş, yavaş.
Wow. Anne. Anne boğulsun.
Oo.
Yok, demek daha olmamış. Birazcık daha.
Yine de fena değildi valla.
Yoğurun. Kaslarını güçlendiriyor çocuklarım. Çok faydalı bir şey aslında. Bu sefer patlatmayacağız.
Vay.
Hava sıcak ya, mecbur patlıyor işte.
Patladı.
İşte bu ses.
Bak sesin güzelliğine bak.
ASMR etkisi yaratıyor.
Onun için yapıyorlar. Bravo.
Arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Bravo.
Onlar da çok başarılılar.
Çok başarılıydı gerçekten.
Görüşürüz.